Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Kim şu an seninle konuşmak istiyor? Bakalım arkadaşım. Kim şu an seninle konuşmak istiyor? Beyler için e, bir imparatoriçe seninle konuşmak istiyor. E, hanımlar için, evet, hanımlar için Tılsım Kralı seninle konuşmak istiyor. Bu her kimse stabil bir insan, güçlü bir insan ve kadersel bir insan. Peki, ne konuşmak istiyor seninle? Benim için çok değerlisin, çok önemlisin. Seni düşünmeden edemiyorum. Her an aklımdasın. Şu anda durumların bu şekilde olması, birbirimizden ayrı olmamız beni çok mutsuz ediyor. Ama ben seni kaybetmek istemiyorum. Ben yeniden ikimize bir şans vermemizi istiyorum. Çünkü ben seninle bir gelecek düşünüyorum. Yakın zamanda sana bir adım atmayı planlıyorum. Ve şöyle umut ediyorum. Senden şu ana kadar gizlediğim ne varsa her şeyi sana anlatacağım. Ve umut ediyorum ki bunları sana anlattıktan sonra her şey daha çok iyiye doğru gidecek. Evet, sana karşı haksızlıklar yaptım. Sana karşı oyunlar oynadım. Hatta sana karşı ben çok cimri davrandım. Ee, zaman konusunda olabilir, sevgi konusunda olabilir, duygu konusunda, belki maddi anlamda, manevi anlamda. Seni çok muallakta bıraktım, çok ikilemde bıraktım. Sana hiçbir zaman netlik vermedim. Ama şu an öyle olmayacak. Şu an sana bütün dürüstlüğümle gelmek istiyorum. Denge kurmak istiyorum aramızda. Alma verme dengesinin düzgün bir şekilde olmasını istiyorum. Yokluğun ve uzaklık canımı çok yaktı. Sana karşı ne kadar büyük bir sevgim olduğunun farkına vardım. Aslında ben seni manipüle ederken kendime çok büyük bir kötülük yapıyormuşum, haberim yokmuş. Gerçek sevgiyi ben dengesizliğimle, ikilemlerimle mahvetmişim, onu anladım. Ama yeniden ben seninle konuşmak istiyorum. Ve sana söz veriyorum ki her şeyi dürüstçe konuşacağım seninle. Çünkü şu anda seni kaybetmenin acısını o kadar derinden yaşıyorum ki gerçekten çok derinden yaşıyorum. Ben daha fazla yani bu yorgunluğa, bu mutsuzluğa dayanamıyorum ve dayanmak da istemiyorum.